Evet, merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz köprülerimize. Şimdi ee, bakalım bir. Evet, sakin vahadayız. Şu son dört köprü yapıp bitireceğiz. Kısa bir bölüm de olabilir. Bilmiyorum, dört köprü olduğuna bakmayın siz. Uz- zor olacak. Şimdi çok boş yapmadan direkt girelim abi oyuna. Tamam, çapraz asansör. Hidrolik midrolik anladım abi. Şimdi ee, iki tane. İki tane vermiş. Güzel kardeşim. Tamam abi, şöyle koyduk. Nedir abicim bunun olayı? Bir anlat bakalım. Şimdi bu köprü ne? Bir onu çözelim hemen. Tamam, onu alacak oradan. A onu al- alıyor. Daha sonra hidrolik A bir mi? A buraya geçiyor. Daha sonra E mi geçiyor acaba? Şimdi tam olarak olması gereken C'de A bir bir, bir şey gösteriyor ama bir dur bakalım. Biraz bekleyelim şöyle. Ne olacak? Ha, anladım. Şimdi hidrolik vermiş. Güzel kardeşim. A'yı buraya çıkar diyor bize. Bunu öyle bir çekmemiz lazım ki bu köprüyü. Yani şu şekil köprüyü ayrıyetten üzerinde araç varken çekeceğiz. <clears throat> O da ayrı bir şey tabii. Şimdi e, bunu sağlam bir yere oturtalım şöyle. Sağlam bir şekilde dursun aynen böyle. Şeyi açtık ama şöyle bir şey. Yani şimdi bu hidrolikler bunu buradan alacak. Ama tekrar geri koyabilecek mi? Geri koyabilmesi için şunu şuraya şöyle bağlasam, hani giderken bu bunu tutsun diye. Bir bakalım, izleyelim. Bir dakika, ayırdık değil mi yolu? iki, iki. Tamamdır ya, bir izleyelim bakalım. Evet, şunları kilitlemeyi unutmuşuz. Bunlar bu şekil olacak. Ee, şu ipi, ipi doğru yere mi koyduk bilmiyorum ama. Hadi bakalım. Evet, çok iyi değil mi?
Evet, şeyi yanlış yere koymuşuz. Ee, ip nerede olabilir? Emin değilim, ona bakacağım şimdi. Onu deneyeceğiz tekrar tekrar. Evet, şuraya ip yerine hidrolik koysak ve desek ki biz bunu, bunu genişlet. Bu bunu ileri doğru iter mi? Ne olur? İşte budur. Ee, güzel güzel gelişme var. Şimdi birkaç ayar yapmamız lazım sadece. Ee, ve çok da çok da genişletse mi bilemedim. Şöyle bir ayar çekerek bu işi halledeceğiz. Evet, çok az kaldırıyor. O yüzden ee, şuraya bu hidrolik yetersiz kaldı. Şuradan şöyle çeksek. Böyle nasıl olur? Bir de böyle denemek lazım. Böyle deneyelim. Tamam, bu mantıklı abi. Yeterince kaldırmıyor. Ee, hidrolikleri uzatabiliriz ama o zaman da bu şekilde uzatabiliriz. Falan filan yani. bir nokta sıfır bir tamam. Evet, şimdi bunu buradan nereye sabitleyebiliriz? Sabit olması önemli. Çok fazla çelik harcayacağım ama yapacak bir şey yok. Harcayacağız. Şöyle, evet. Bir de böyle deneyelim. Acayip. Güzel. Dur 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 dur. Tamam, oradan geçer. Daha, daha hala çekiyor mu acaba? Yok. Tamam, şimdi indir hocam geri. Çek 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 çek. İşte budur arkadaşlar. Çok güzel oldu be. Sistematik oldu. Güzel abi, çok uğraştırmadı bizi. Alçaktan uçuş. yetmiş bin uçak ve şey. Önce uçak. Önce uçak demiş. İkinci aşama. Şimdi dümdüz yaparsak, dümdüz yapıp, e, desteği alttan versek nasıl olur? E, şimdi şu yolu bir de şöyle yetmiş bin iyi para. yetmiş bin iyi para, işimizi görür.
Yine halatlı bir sistem olacak. Ee, şu sicim köprüsü mü neydi o orada yaptığımız. Şimdi çelik koymak lazım. Şimdi ortada bu iş sıkıntılı. Ortada nasıl bir şey yapacağız göreceğiz. Şimdi ortada bu yol, e, aynı şekilde bunu alsak, bunu dikey çevirsek, e, şöyle mesela tam şöyle ortada olsun, simetrik yapmaya çalışalım. Şöyle al bunu ters çevir. Heh, mesela böyle bir şey olabilir. Şunu da şu alttan şuraya tuttururuz, tamam mı? Şunlar da şöyle tutar. Daha sonra şuradan da tuttururuz. Nereden tutturduk? Heh. Evet, bakalım. Bütçeyi çok aşmaya gerek yok. Şu halattan koyalım. Bütçeyi var bu sefer tam yetsin. Evet, güzel. yirmi dokuz çok iyi. Yola değiyordu az daha. Şimdi aracımız geçerken bir sıkıntı olur mu? Gel oğlum. Gel gel gel. Dayan. Dayan şurada. Evet, çok güzel oldu bu da. Oyunu size altmış F P S izletmek isterdim ama, eee, hem o şeyin boyutu çok yüksek oluyor hem de bilgisayar bunu karşılayabilir mi bilmiyorum. O yüzden maalesef otuz F P S izletiyor, izletiyorum şu anda. İyi bir sistem alırsam, e, o zaman altmış F P S daha kaliteli videolar gelecektir. Şimdilik bu şekilde oluyor. E, üç on beş taklacının intikamı. yüz bin. Ha, şey bu. Yani büyük ihtimal böyle gelecek. Buradan bir takla şöyle devam edecek. Yaylı maylı, tamam anladık hocam biz bu köprüyü. Şimdi, şimdi neden böyle oluyor ya? Bu her seferinde neden böyle oluyor? Şöyle. Bunu direkt o şekil yapamıyoruz. O kötü bir şey. Yani. Tamam, böyle iyi. Güçlendirilmiş yol koyalım. Şurası düz olmalı. Tamam. Bu bu kadar gitmesin. Şurada alacak, tamam mı? Sonra taklaya başlıyoruz. Şurada ufak bir takla at hocam, böyle bir.
Hızlı mısın? Bir dakika, hızlı mı bu? Oo, çok hızlı, on beş. Güzel, bize hızlı araba lazımdı zaten. Ee, şurada şunu alacak. Evet, her şey iyi güzel de bu burada nasıl geçecek diyorsunuz. Şunu şöyle hafif yuk-, yukarı eğimli yapacağız. Daha sonra bu, bu aradan kayıp gidecek. Planlarımız o şekilde. Çok güzel yu-, bir yuvarlak olmadı, farkındayım. Onu, ona yapacak şey pek bir şey de yok. Şimdi bu buradan böyle gelecek. Şuradan şöyle devam edecek. Tabii şura, burada bayağı bir yayları doğru yere koymak önemli. Şimdi şurası neden böyle oldu? Heh, tamam, böyle olur. Şimdi bu buradan buraya uçması lazım. Bakalım uçacak mı göreceğiz. Şimdi başlayalım yayları dizmeye. Şimdi buradan bir destek yok. Olmaması üzücü. Ee, yüz bin çelikleri kullanacağız. Şöyle çelikleri döşeyelim de. Şimdi çelikler iyi güzel de hocam diyorsunuz. Bu köprünün yaylanması gerek. Ee, nasıl yaylandıracağız bu köprüyü? Şu alttan yay koyabiliriz ama mesela dur bakalım. Şimdi şuraya yay koyarım ben bir tane. Şuraya bir yay koyarım. Pardon, şöyle. Şuraya da yeterse güzel. Bu şekilde buraları yaylayacağız. Şu arayı şöyle bir şey yapalım. Yay önemli. Buralar yaylı olmalı ki çökmesin. Evet, çok mantıklı. Şurası elli binimiz var hala da. Buraya şöyle içeriden bir hepsini bağlayabilir miyiz acaba? Şöyle içeride böyle tutsunlar birbirlerini. Bu şekil. Keşke tam yetse. Tam yetmesi için şöyle biraz çekiyorum. Ama o zaman da çok şey olmuyor.
Şöyle bakalım, bayağı bir çelik harcıyoruz ya. yüz bini verirsen harcarız tabii hocam. Şurayı hiçbir şey tutmuyor. Niye? Çok karmaşık oldu. Ama yapacak bir şey yok. Şu ortadan da şöyle tutturalım. Şimdi bu buraya vurduğu gibi burada bir yaylanmalı ki. Yani bence burası bir yaylanmalı çünkü ilk vuruş anında çökerse işimiz yaş. Hala da seksen bir bin var. Acaba yanlış mı yaptık? Çünkü paramız bitmedi. Neyse. Şöyle. Şimdi gayet sağlam gözüküyor. Evet. Değilmiş. Neden direkt çöküyor? Bir dakika ona bir bakalım. Şimdi şuralara bir yük bindiğini görüyoruz. Evet. Direkt burası çöküyor. Bütün yükü burası alıyor galiba. Şuraya hid-, yay koymalıyız. Bence evet, yine çöküyor. Bu yükü, bu ağırlığı bütün hepsini bu kaldırmamalı. O yüzden şuralara, hatta şurayı komple bir yaylandırmak lazım. Hani ne kadar sağlam olur bilemiyorum ama şu yayda enerjiyi emsin desek olmadı. Nasıl bir şey yapabiliriz? Hani bu enerjiyi karşılamamız lazım. yüz bin açtık ücreti biraz. Olur o kadar. Şuraya bir şey koymasak. Hmm. Direkt çöküyor. Şuradaki şeyi alsak. Yayları kaldıralım. Belki sadece yay orada olsa yeter. Evet, güzel. Çökmedi. Ama şu an çökecek. Yani ohohohoho. Hocam o nasıl bir hız? Şimdi şurada bir yavaşlatalım. Nerede çöktüğünü anlamaya çalışalım. Vur, vuracak şimdi, vur. Tamam, yıldızı aldın da hocam. Şurayı bir kırdın sen. Şimdi buraları şöyle bir yay koysam. Şöyle şu aralara. Kırılmaman lazım. Şöyle yay koyarsak ne oluyor? yüzde yetmiş üç. Direkt neden çöktü?
Şurası demir olsun, tamam. Şurayı direkt yay yapsak. Ha. Köprüyü dik tutamıyoruz yani. Şurası görüyorsunuz ki ağırlığı. Direkt zaten attı orası kendini. Vur hocam. Şimdi burada çok karışık işler olduğu için ufak tefek şeylerin de önemi var. Yani hani direkt çöküyor mesela. Nasıl bir şey yapsak bilemedim. Ama birkaç denemeyle bu iş hallolur. Videoda çok uzun olmasın. Ben bu deneme kısımlarını zaten hızlandırıyorum. O şekilde yapalım yine. Hmm. E, yine sağlam oldu köprü. Şunları şuraya değil de. Bir dakika. Şöyle bunun etrafını kap kapyala, kaplayalım. Şu şekilde. Şurayı şöyle tutsun bu. Tamamdır. Bu bu şekilde burayı bir tutsun. Şimdi yay olayı burada devreye giriyor. Hmm, direkt düştü. Şu şekilde yapsak. Hmm. Hiç yay koymayalım hocam. Bir de yay koymadan yapalım. Yani yay, yay koymalıyız ama hadi koymayalım mesela, ne olacak bakalım. Evet, köprünün hiç tıkırdamıyor bile. Ama vurduğu gibi şurayı yıktı mesela. Şöyle genişletebilelim. Genişletebildiğimiz kadar. Ne kadar geniş o kadar iyi. Böyle şeylerde. Şöyle görüyorsunuz. Ne oluyor? Neyse, devam. Evet, yüz otuz, yüz otuz bir ne ya? yüzde otuz bir. Güzel. İşte budur. Mis. Mis gibi köprü oldu da sen niye kırılıyorsun ki yani? Sen beni niye sinir ediyorsun hocam? Şu arkadaşın kırılmasını istemiyorum ben. Neden kırıldı bu? Neyse. Şöyle bir daha izleyelim.
Şuraya vurup kırıyor. Neyse, devam edelim hemen. Ee, canavar kamyon rallisi elli sekiz bin. Hidrolik yok. Şimdi A, A bir falan diyor. Bir limuzin, bir taksi. Şunlar geçiyor önce. Bu burada duruyor. Bu yoluna devam ediyor. Daha sonra ne oluyor? B mi geçiyor direkt üzerinden? A bir nokta bir, A iki nokta iki. Şimdi normal dümdüz yol yapmamızı mı istiyor diye düşünüyorum. Yani neden böyle bir şey istesin ki? Çok basit olmaz mı? Ama şimdi anlarız. Zaten ilk başlarda hep ben köprüyü yanlış anlıyorum, hani öyle kolaymış gibi geliyor bana ama değil aslında. Şimdi bu arkadaş bizden ne istiyor? Onu bir anlayalım. Ondan sonra yapacağız artık ne istiyorsa. Şimdilik şurayı bir halledeyim. Şöyle indir. Aslında bunu yaparken, ee, şunun da, şundan da bahsedeyim. Polybridge ilk oyununu tekrar bir seri, e, yapmak is-, yapmak istiyorum değil mi? Hani böyle hep içimde kaldı hani o seriyi ben zaten, e, ilk şey bölümleri şöyle yapmıştım. Köprüler zaten yapılmış bir şekildeydi. Zaten direkt gösteriyordum. Ama şimdi böyle tekrardan aynı bu şekilde bir seri yapmak geldi içimden. Orası daha uzun, daha şey, e, daha böyle komplike köprüler vardı orada sanki. E, zaten o kö-, o bölümlerin hepsini yaptığım için tekrardan bir seri yaptığım zaman daha hızlı bir şekilde bitirmiş oluruz. Zaten bütün köprüleri zaten son bölüm hariç her bölümü yapmıştım ben. Ama, e, işte unutmuş da olabilirim, bilmiyorum. Yani olabilir, neden olmasın. İlk oyunu serisi ne yapabilirim bilmiyorum. Şimdi biz böyle bir şey yaptık. Ne istiyor bu olay? Olay demişim bu köprü bizden. Tamam, sen dur burada. Sen de burada mı duracaksın? Tamam, bunların üstünden geçer. Sıkıntı yok. Orada bir şey olmaz. Ha, geçerken kırılmayacak. Bunu istiyor arkadaş bizden. Tamam, biz hemen onu hallederiz. Sıkıntı değil o. Bütçemiz de iyi. Yay koyarız. Hallolur değil mi? Bakalım.
Ee, şimdi bu demirleri kaldırmamıza gerek var mı acaba? Bakacağız şimdi. Deneme yanılma yapıyoruz. Şurada şuraya yetmiyor. Şu şuraya yet. Tamam. Şimdi yüzde yirmi bir yaylanma olmuyor. Bakalım bu bunu kıracak mı? Canavar. Hmm. Evet. Kırmıyor. Şuralara şunları kaldırsak. Mesela şunu bir test edelim. Bu gelsin buraya bir. Şuraları şey yapsak nasıl oluyor? Direkt attı kendini direkt. Şöyle yapalım. Neden direkt bırakıyorsun hocam? Şimdi burayı direkt bırakmaması lazım. Şurayı salıyor direkt. Nereye koysak acaba? Sadece ortaya mı? Şöyle bir yere mi koysak? Hiç koymayalım. Ve şurayı şöyle yapmak mantıklı olabilir. Evet. yüzde altmış diyor. Gel bakalım. Evet. Ağırlığı kaldıramadı garibim. Yine yüzde altmış. Acaba şöyle bir şey yapsak olur mu? yüzde elli beşe kadar düşürdük. elli dört. Şuraya demir koyabiliriz. yüzde doksan iki çökecek şimdi. Demir, demirle yapalım burayı da. Şunu kaldır. Demir koyalım. Bu şekilde olabilir. Neden olmasın? Şimdi bunun aynısını kopyalayacağım oraya. Hiç şu an siliyorum bunu. Kopyala, yapıştır. Evet. Şimdi izleyelim. yüzde yirmi iki gayet iyi. Evet.
yüzde otuz dört. Yaylanmadı yalnız. Neden? Evet, güzel, işte budur. Oy. Onu ezdi. Onu ezme. <laughs> O nasıl bir ezmeydi öyle, şunu kaldırsak. Şöyle kocaman bir köprü. Onu ezmemelisin. Şöyle yaparsak yüzde yirmi ikiye düştü. Galiba şimdi oldu olacak, bakalım. Ez onu. Evet, yaylar karşılıyor şeyi, enerjiyi. Yavaş yavaş yavaş. Evet, gayet güzel. Devam devam. Gel bakalım. Evet, işte budur. Bu köprümüz de bitti. Evet, bu bölümde kısa sürdü. Çünkü dört köprümüz vardı. Sıradaki bölüme, ee, diğer bölümde bakalım. Evet, erken bitecek gibi seri, bakalım kaç bölümde biter bilmiyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Yeni bölümlerde, yeni köprülerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.